Herkese merhabalar. Bu videomuzda onuncu sınıf matematik dersinin sayma ve olasılık konusunun ikinci videosunu çekiyoruz arkadaşlar. İlk videomuzda ne görmüştük? İşte temel olarak sayma ve olasılığı öğrendik ve veya kavramlarında ne yapıyorduk? Bunlardan bahsettik. Dilerseniz şimdi sayma yöntemleri ikinci testimizi çözelim arkadaşlar. Şimdi hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Şimdi demiş ki arkadaşlar, üç farklı mektup iki farklı posta kutusuna kaç değişik şekilde atılabilir? Şimdi arkadaşlar diyorum ki ben postacı olsam ilk mektubu ilk mektubu kaç farklı posta kutusuna atabilirim? iki çarpı ikinci mektubu tekrar iki farklı posta kutusuna atabilirim. Çünkü işte en az bir tane, en fazla bir tane olacak vesaire demiyor. Üçüncü mektup için de yine benim için iki farklı posta kutusu seçeneği vardır. Bakın buradan ikinin kübü gelmekte. Bu da sekiz yapar arkadaşlar. Tamam mıdır? Mektup sorularında böyle düşünebilirsiniz. Evet, geldik ikinci soruya. Burada da aslında yine bir ebeveyn gibi kendinizi düşünün. İki farklı oyuncak üç çocuğa kaç farklı biçimde dağıtılabilir? İlk oyuncağı üç farklı çocuğa verebilirsiniz. İkinci oyuncağı da yine üç farklı çocuğa verebilirsiniz. Buradan üçün karesi yani dokuz cevabı gelir arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. üç farklı oyuncak dört çocuğa dağıtılacaktır. Her çocuğa en fazla bir oyuncak düşüyor. Bu ne demek? Demek ki azaltacağız. Yani çocuklara bir daha vermeyeceğiz. O zaman diyorum ki üç oyuncağım var değil mi? dört çocuk var. İlk oyuncağı dört farklı çocuğa verebilirim. İkinci oyuncağı üç farklı çocuğa, artık birine verdim, ona veremem. Birinci oyuncak bu. Bu ikinci oyuncak. Üçüncü oyuncağı da iki farklı çocuğa artık verebilirim. dört kere üç on iki. on iki kere ikiden yirmi dört cevabına ulaşırım arkadaşlar. Tamam mıdır? Evet. Aşağıda verilen dikdörtgenin her bir satırında bir kare boyanacaktır diyor. Buna göre boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir demiş arkadaşlar. Şimdi diyorum ki buradan bakın buradan dört farklı kutuyu boyayabilirim ben. Tamam mı? İkinci satır için de dört farklı kutu boyayabilirim. Peki üçüncü satır için de dört farklı kutu boyayabilirim. O halde bunların kombinasyonu yani e, kaç farklı şekilde olabileceğini bulmak için dört çarpı dört çarpı dördü kullanırım. Yani dördün kübü. Bu da altmış dört yapar arkadaşlar. Tamamdır. Cevabımız D şıkkı. Evet, gelelim Beşinci sorumuza. üç kişi dört farklı sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilir demiş. Bakın üç kişi ne kadar sandalyemiz var? dört farklı sandalyemiz var. Diyorum ki birinci kişi, birinci kişi dört farklı sandalyeye oturabilir. İkinci kişi artık üç farklı sandalyeye oturur. Üçüncü kişi ise iki farklı sandalyeye oturur. Buradan da yine yirmi dört cevabına ulaşırım arkadaşlar. Tamam mıdır? Evet, geldik şimdi altıncı soruya. Her biri dört seçenekli beş farklı soru var arkadaşlar. Kaç farklı cevap anahtarı oluşturabilir? Şimdi diyorum ki birinci sorum, birinci sorum dört seçenekten biri olabilir değil mi? dört farklı seçeneğim var. İkinci soru bakın farklı seçenek diye bir koşul sunmadığı için tekrardan örneğin ilk soru A ise ikinci soru da A olabilir. O yüzden diyorum ki ikinci soru için de dört farklı seçeneğim var. Üçüncü soru için de yine dört farklı. Dördüncü soru için de dört farklı ve beşinci soru için de dört farklı benim işaretleme ihtimalim var. Buradan bakın hepsini çarpar isek dört üzeri beş cevabını buluruz. Evet, geldik yedinci soruya arkadaşlar. Bir öğretmen on İ sınıfına matematik tarama sınavı yapmıştır. Bu sınav ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Sınav beş sorudan oluşmaktadır. Her bir sorunun cevabı dört seçenek dört seçenekten hazırlanmıştır. Ardışık üç sorudan herhangi ikisinin, bakın herhangi ikisinin cevabı farklıdır. Bu öğretmen bu tarama sınavı için kaç farklı cevap anahtarı hazırlayabilir? bir, iki, üç, dört, beş olarak soruları belirledim arkadaşlar. Örneğin ilk soru. Tamam mı? İlk soru için dört farklı cevap verebilirim. A, B, C, D. Peki ikinci soruya gelirsem artık birincide verdiğimi veremem. O halde üç tane farklı cevap verebilirim. Üçüncü soruya gelirsem arkadaşlar artık iki farklı cevap verebilirim. Tamam mı? Örneğin buna A dedim. Buna B dedim. Buna C dedim. Bakın herhangi üçü diyor. Bakın bu üçünü aldım ya. Şimdi sıra şu üçlüde. Diyorum ki bu B, bu C ise bu ikisinden farklı olmak zorunda. Geriye iki ihtimal kalıyor. Bu da tamam. Atıyorum ki yine A olsun. Fark etmez. D de olabilir. Tamam mı? Sonra şu üçlüye geleceğim. Bakın C D olduğu için artık B A bu olabilir. Yani yine iki farklı durum oluşur burada. Tamam mı arkadaşlar? O halde bunları çarparak kaç farklı cevap anahtarı hazırlayabileceğini ben bulabilirim. üç kere dört on iki çarpı sekizden cevabım doksan altı gelecektir. Evet, işaretledim ve sekizinci soruma geldim.
Diyor ki aşağıda altı ada ile adalar arasındaki feribot seferleri gösterildiği bir harita verilmiştir. Buna göre bakın ne demiş? C adasından A adasına her adadan en fazla bir kez geçerek kaç farklı şekilde gide gidilebilir demiş. Diyorum ki C adasındayım. Buradan A adasına gideceğim değil mi? Diyorum ki bakın buradan A adasına gidebilmek için bir, iki, üç. Yani bir, iki, üç derken şöyle. İlk yolum şu. Bakın bu yolu kullanabilirim. bir. Daha sonra buraya gelip aşağıdan gidebilirim. Bir yolda buradan geldi. Daha sonra bakın E'den gittim. Şimdi F adasından da gidebilirim. bir, iki, yani şöyle bir üçüncü yolum bu. Bu yolu izleyerek. Bir de bakın şu yolu izlersem buradan da bir yol elde ederim. Bakıyorum başka gidebileceğim bir yol var mı? Yok arkadaşlar. Olmadığı için olmadığı için toplam dört farklı yolum var diyorum. Geldim dokuzuncu soruya. altı katlı bir binanın her bir katı dört farklı renkten biriyle boyanacaktır. Art arda iki kat aynı renkte boyanmamak şartı ile diyor. Bakın altı katlı diyor ya arkadaşlar. O halde diyorum ki ilk katı ilk katı dört farklı boyayabilirim. Değil mi? Sonraki katı üç. Sonraki katı üç. Sonraki katı üç. Neden? Atıyorum bunu kırmızıya boyadın ya. Bunu artık kırmızı hariç diğer üç renkten birine boyayabilirsin. Atıyorum ki mavi olsun. Maviye boyadın. Burayı tekrar o dört renkten mavi hariç birine boyayabilirsin. Yani yine üç olur. Tamam mı? Bakın şu an dört katlı oldu. beş katlı, altı katlı olmuş oldu. Burası kaç arkadaşlar? üç üzeri beş. Evet, üç üzeri beş çarpı dört. üç üzeri dört seksen bir. O halde seksen bir ile üçü çarparsam iki yüz kırk üç, üç üzeri beşe eşit olmuş olur. O halde iki yüz kırk üç ile de dördü çarparak ben cevabımı bulurum. üç kere iki, pardon üç kere dört on iki. Şıklara bakıyorum. Sonu ikili zaten sadece C şıkkı var. üç kere dört on iki elde var bir. dört kere dört on altı, bir de elde. on yedi elde var bir, sekiz, dokuz, dokuz yüz yetmiş iki cevabına ulaşmış olurum bu şekilde. Geldiğim onuncu soruma. Bir duvarda üç tablo için ayrılmış yer bulunmaktadır. altı farklı tablodan üç tanesi bu duvarda farklı yerlere kaç farklı şekilde asılabilir demiş arkadaşlar. Şimdi diyorum ki ilk Boşluğa, değil mi? İlk ayrılmış boşluğa altı farklı tablo gelebilir. Diğer boşluğa artık beş tablodan biri, diğer boşluğa ise dört tablodan biri gelebilir. Bunların çarpımı yüz yirmi yapacaktır. Ya da mesela permütasyon formülünü burada kullanabiliriz. Permütasyon altının üçlüsü diyorum. Bu da ne yapar? altı faktöriyel bölü, yani formülümüz neydi? N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel. Bu da altı faktöriyel bölü altı eksi üçten üç faktöriyel yapar. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyel yapar. üç faktöriyeller gitti. Bakın buradan da yüz yirmi cevabına ulaşmış olurum. Geldik on birinci sorumuza. on katlı bir binanın zemin katından asansöre binen Şevval, Züleyha ve Seher her katta en fazla bir kişi inmek şartıyla kaç farklı şekilde asansörden inebilir? Şimdi giriş katta bindiler değil mi? O halde diyorum ki e, ilk Şevval insin. Şevval on kattan birinde inebilir. Züleyha farklı katta ineceği için artık dokuz kattan birinde inebilir. Seher de sekiz kattan birinde inebilir. dokuz kere on doksan, dokuz kere sekiz yetmiş iki, toplam yedi yüz yirmi farklı iniş yapabilir bunlar. Geldim buraya. on ikinci soru. Ne demiş? Şekilde bir yarışta Ayşe, Betül, Canan, Derya, Emine konumları gösterilmiş. Yukarıdaki konumdan sonra Betül, Canan, Derya ve Emine hızları sabitlemiş. Yarış bitimi tüm yarışmacı, yarışmacıların yarışı bitirme süreleri birbirinden farklıdır. Yani bir sıralamaları var. Yukarıdaki konumdan sonra Ayşe hızını arttırmıştır. Şimdi o zaman bunları geçebilir. Bak şöyle e, bir durum şu. Diyorum ki Ayşe hızını arttırsa bile yine geride kalmış olabilir. Bir durum böyle var. Sonra Ayşe Betül'ü geçmiş olabilir. Bir durumda böyle. Canan'ı da geçmiş olabilir. Bir durumda böyle. Derya'yı da geçmiş olabilir. Bir durumda böyle. Emine'yi de geçerek birinci de olmuş olabilir. Bir durumda böyle. Toplam bakın beş durum var. O halde beş farklı sıralama yapılabilir diyorum. Geldim on üçüncü soruya. Sembollerinden birbirinden farklı üç tanesi üç tanesi yan yana dizilerek değişik şekiller elde edilmek isteniyor. Kaç farklı şekil elde edilebilir? bir, iki, üç değil mi? Buraya bakın, bu beşinden biri gelebilir. Çarpı. Sonra dördünden biri. Sonra üçünden biri. beş kere dört yirmi çarpı üçten altmış cevabına ulaşmış olurum arkadaşlar. Bu videolarda ilk önce biraz giriş yapıyoruz arkadaşlar konuya. Daha ileriki videolarda artık daha zor, daha ekstrem sorular çözeceğiz. Merak etmeyin. Şu an sadece konuya sizi ısındırıyorum. Geldik on dördüncü soruya. Demiş ki beş soruluk bir test var. Her sorunun A, B, C, D ve E ile gösteren bir seçeneği vardır. İkinci sorunun seçeneğin B olması koşulu ile oluşturulabilecek cevap anahtarlarından kaç tanesinde en az iki sorunun cevap seçeneği aynıdır? Şimdi bakın, bu tarz sorularda tüm durumdan çıkartmanız daha mantıklı olur. Neden? Çünkü en az iki diyor ya. O zaman iki şık aynı olabilir. üç şık, dört şık, beş şık da aynı olabilir. Tüm durumları toplam, toplamak zor gelir. O halde diyorum ki tüm durumdan en az iki sorunun seçeneği aynı ya. Hepsinin farklı olduğu durumları çıkartıyorum. Bakın tüm durum nedir? Buradan beş seçenek. Bu zaten kesin B. Bu da beş, bu da beş, bu da beş. Yani beş üzeri dört farklı durum vardır. Çıkartıyorum. Hepsinin farklı olduğu. Bakın bu B ya. O halde artık bunun birinci sorunun dört farklı seçenek olabilir. Atıyorum ki E oldu. Artık üçüncü soru C, C, D, A'dan biri olabilir. Yani üç. Atıyorum ki C oldu. Bu da bakın A ve D'den biri olabilir. Atıyorum D oldu. Bu da kesin A olacak. Yani dört çarpı üç çarpı iki ihtimallerim. beş üzeri dört altı yüz yirmi beş yapar. altı yüz yirmi beşten üç kere dört on iki. on iki çarpı ikiden yirmi dördü çıkartıyorum. altı yüz bir olarak cevabımı buluyorum arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Geldik on beşinci sorumuza. Demiş ki Pelin bir kafeteryaya ait, bakın iki bin on yedi Y G S sorusu arkadaşlar. Bir kafeteryaya ait yalnızca sıcak içecekler kısmı yırtılmış olan bir menü var. Diyor ki bir çeşit gözleme ve bir çeşit soğuk içecek veya burada toplama var. Bir çeşit poğaça ve bu V'lerde çarpma bir çeşit sıcak içecek sipariş veriyor. Toplam yirmi altı, yirmi iki farklı seçenek olabilir diyor. Şimdi diyorum ki bir çeşit gözleme bir, iki, üç. üç gözleme, bir de soğuk içecek bir, iki, üç, dört farklı. Yani on iki farklı şekilde bunu söyleyebilir. O halde geriye on farklı durum kalıyor arkadaşlar. Bir poğaça, bakın poğaça iki. iki demek ki sıcak içeceklerden de beş farklı çeşit varmış diyorum. Neden beş kere iki on yapacak? İşte bu soruda bu kadar kolaydı arkadaşlar. Evet. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, evet kolay sorulardı fakat dediğim gibi önce sizi alıştırıyorum, ısındırıyorum. Daha sonra daha zor sorular çözeceğiz. Hiç merak etmeyin. Evet, bu sorular da Bilgi Sarmal Yayınlarına aitti. Lütfen beni takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelecek. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.